Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Raft oynuyoruz. Arkadaşlar ben dün videoyu on iki, on iki dakika yaptım. Çünkü acil bir durum olmuştu arkadaşlar. Onur'un dedesi falan vefat etmişti. Ondan dolayı şey olmuştu. Ee, lan köpek balığını kestim yanlışlıkla. Şansıma bak benim ya.
Ya söyle.
Arkadaşlar işte öyle oldu. Şimdi bölüm bölümün üçünü çekiyoruz. Seriye devam edeceğiz yani. İşte arkadaşlar böyle. Tamamdır arkadaşlar. Ve kanala abone ve like atmayı unutmayın. Ee, işte böyle. Tamamdır arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Onur bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Tamam, sen buraları su dolduracaksın. Arkadaşlar dün, dün videoyu izlemeyenler, ikinci bölümünü izlemeyenler izlesin. Çünkü biz buraya şey gemiyi falan genişlettik hep. Buraya falan su falan doldurduk hep. Öyle işte. Oğlum ben de bug'a mı girdi anlamadım. Ha. Tamam, bug'a girmemiş. Dur dur dur, ben de doldurayım bari, yardım edeyim. Onur şunu da doldur Onur.
Ne olur ya.
Hepsini tahtaya koyarım ben şimdi. O şansım.
Hani tahta var.
Biraz daha doldur. Geçiyorum var hepsi. Tamam çok koyarım. Arkadaşlar bu arada bugün canlı yayınlar başlayacak. elli abone yaptığınız için teşekkürler bize. Bir de üstüne elli iki abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Yani bugün ne çekeriz arkadaşlar? Bugün Nus Brawl çekeceğiz. Ya da gerçek Brawl Stars çekeriz. Birlikte oynarız. İşte öyle. Ya da P U B G oynayabiliriz birlikte. Tamam, mal olarak alamadım.
Aldım üç tane şey.
Uydurma.
Evet.
Oğlum ben de aldım. Al işte çoğaltma hilesi bu. Oo, gemi çok iyi olacak. Onur bana elindeki şeyleri at.
Hı.
Elindeki yosunları falan hepsini.
Lan bir şey aldım direkt, neler yap.
Ben aldım oğlum.
Yok.
Evet.
Yok.
Videodan izlersin lan. Ben aldım onu.
O takipçimiz de var ya. Takipçi
Evet, bunu odun koymamışsın.
Aa meşale dur. Bir tane koyduk. Balık yağları nerede? Balık yağları. Guluk guluk guluk. Bu arada bu et benim ha.
Evet.
Bu köpek balığı eti var. O benim.
Ben de şunu
Onur yok yok. Başka yok. Ha Onur ya, şerefsizlik yapma. Benim dedim o. Alırsan şerefsizsin.
Al sana kırk beş tane yokmuş.
He. Ne yapalım? Var bak. Uf balığa bak ya. Maşallah maşallah. Şerefsizler. Şerefsiz oyun.
Ne, ne oldu?
Deniz yosun çıkartıyor. Ben hiç çıkmıyormuş gibi deniz yosunu vereyim. Oğlum herhalde bunun şanslarını azalttı ya, balık çıkma şanslarını. Bana hiç çıkmıyor.
Ben, ben tutayım.
Bana bir kez çıktı.
Aynı tarafı tutuyorum.
Heh tamam, balık çıktı ama.
Yine tut benim tarafı.
Dur lan.
Ay gemi geliyor.
Vallahi.
Neyse. Aa vallahi gemi geliyor.
Aa vallahi gemi geliyor lan. Oğlum onun üstüne geçmemiz lazım, gelmemiz lazım. Onur bana bütün şeylerini at.
Al.
Gönder yavrum.
Al atıyorum hepsini.
Gönder gönder gönder.
Ya oğlum çıkmıyor çıkmıyor.
Gönder gönder gönder. Al bismillah. Al bismillah. Bu kadar. Oh bismillah bismillah. Gönder gönder gönder. Ol bismillah al bismillah.
Yok.
Gönder lan. Al bismillah.
Yok var.
Tamam yeter bu kadar. Tamam, şimdi gemiyi mi yükselteyim şuraya kadar? Allah belanı şey versin. Full şuraya doğru mu yükselteyim? Neyse. Burada bir şeyler de balık falan da tutarız.
Değil mi lan?
Oğlum gemi bu tarafa geliyor ha. Benim tarafımda.
Bok senin tarafına. Sıçtık. Bu da benim tarafıma bir baksana, benim olduğum yere. Aa, bana bir şey çıktı.
Ne?
Lahana tohumu falan çıktı. Aa, herhalde şeyden. Ama bak ben bilerek burayı yükselttim ya. Genişlettim. Bak buradan şey falan da toplarız. Oğlum baka mı giriyor? Ha, envanter de varmış onun. Şuraya koyayım. Birinci sandık. Hadi lan. İkinci sandık. Tamam. Birinci sandığın ismi ne olsun? Malzemeler. Buraya malzemeler koyacağız. Fazla olan malzemeleri koyalım. Bu arada ileride tüccar geliyor. Bunlara paçavralar falan satabiliyorsun ona.
Hı.
Ha. Ve fazla olmayan eşyaları satabiliyorsun ona. Para kazanıyorsun ondan sonra. Ha oğlum bak öyle toplayabiliyorsun işte. O güzel tarafı. Vallahi sen oraya geliyorum. İyi ki de yaptım lan ben bunu.
Hiç kanca yok mu ya sende?
Var.
Versene.
Halat. Halatlı mı vereyim?
Yani böyle kalıyor.
Ha benim benimkisi gibi mi?
Hı. Abi boku yedik buradan.
Al. Al şunu, al şunu. Attım buraya. Ama oğlum bak, bok yemedik. Buraya bak. Bak buradan her şeyi toplayabiliyoruz böyle. Anladın mı?
Ha orayı belki çek.
Aa!
Evet çabuk var mı sende bir şey?
Var. İki tane çekebiliyorum. Yok lan, bir tane çekebiliyorum. Onur yok mu?
Yosun var mı yok mu bilmiyorum.
Tahta herhalde yetmiyor. Dur. Bir tane tahta.
Hatta bende var.
Dur dur. Aa, bende hiç kalmamış lan.
Al. Dur.
Vallahi kalmamış lan ben tahta. At at at. Dur. Hızlı ol.
İşim yok artık.
Yetti bu, bu kadar.
Ne oluyor?
Ne oldu oğlum? Bakayım ya, gidemiyoruz.
Bismillah. Eşyalarımız gidiyor mu?
Yok oğlum, eşi reklam izlersin gider. Alırsın gene.
Ay! Dur. Ay sıçtım ben buraya ışınlan. Olmuyor ki ya. Sıçacağım böyle iş ama. Oh be. Yemek barım doldu. O iyi ki de yaptık lan bunu. Şimdi böyle genişleyeceğim, genişleteceğim.
Aa.
Ben şimdi bunu genişleteceğim.
Saldırıyor mu?
Oğlum buraya falan, şey falan ekelim ha. Tohum yatağı. Ha, gel. Bak burada şey olsun. Tohum yatağımız olsun. Oy! Yatağı falan açtım lan. Gördün mü Onur? Bu ne? Dur. Bu ne toprak? Bu ne avuç tohumu? Tamam. Dört tane toprak lazım bize. Olmuyor. Oğlum on dakika istiyormuş. Dur aynı anda koyacağım hepsini. Onur toprak bulmaya çalış, tamam mı? Burada yatağı açtık ha. Bayağı bir eşyanın kilidini açtık. Neler açtık? Oo, akvaryum var, yatak var. Başka çatıya gidebiliyoruz. Su de Aa, su deposu, su deposu var.
Ne? Oha ben öleceğim.
Herhalde yağmur yağdığında şey oluyor. Onur nasıl öleceğiz?
Canım çıkıyor.
Ha dur lan dur, doğru. Ben buraya şimdi su depolayabiliyorum. Ya bırak ya, nasıl depolayacağım? Ya buradan dolar işte. Tamam hemen bu yetişsin. Bunu toprak bulmamız lazım bizim. Bir de şöyle genişleteceğim burayı. Olsun.
Saldırıyor mu?
Saldırayım.
Aa toprak tuttu.
Bu. Valla.
Yemin ederim.
Koy onu buraya.
Ama dur. Şunları alayım.
Koy onu buraya. Toprağa koy gel. Şuraya koy.
Aa burada.
Hop. Tamam. Güzel.
Burada bir tane.
Tamam yeter.
Hı, bu yetişir. Hı. Aa, bu lahanaymış. Bu da lahana. Ha, bu havuç. Bu havuç. Bu lahana. Ha. Neymiş? Aa, ben de toprak buldum lan. Köpek. Köpek balığı hiç gemimize saldırmıyor lan bize.
Ay!
<laughs> Bal öldü.
Nereden? Neden?
Ama sen Türkçe'ye çevirsene şeyini. Oyununu. Türkçe'ye çevirebiliyorsun.
Oh, ayağım
Tamam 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 tamam. Mal şimdi ölünür mü hiç? Tamam. Yanlara doğru genişleteceğim şimdi. Şimdilik yanlara doğru genişleteyim mi? Vallahi bir tane daha toprak. Ha, son, sonuncu toprak. Ha, dört tane toprak oldu. Ben şimdi buraya ne ekeyim? Şimdi buraya bu neymiş? Lahana. Lahanaya ektim. Arkadaşlar bu arada videonun bitmesine bir dakika kaldı. Şimdi.
Bitmesin nereden burada?
Yok yok oğlum, on beş dakika on beş dakika olması lazım. Diyorlar. Tamam Onur, bak şimdi. Deniz yosunu toplaman lazım. Sen. Ama benim bir tane daha mızrağım var. Onur hadi gel. Köpek balığına tezgah kuralım. Oğlum üret diyor. Üç tane reklam izleyerek mi üretebiliyorum? Yok. Ha, evet herhalde öyle. Tamam o zaman. Yok yok. Tamamdır arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.